Merhaba dostlarım, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Merhaba canlarım, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İyi ki varsınız, iyi ki benimlesiniz arkadaşlar. Beğenip yorum yapıp abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Niyetim niyetiniz olsun, dileğim dileğiniz olsun. Bütün kolektif hayrına güzel bir fincan olsun. Evet arkadaşlar, sağlıklı, sıhhatli, güzel bir bayramlarınız olsun. İyi bayramlar diliyorum arkadaşlar. Bakalım niyetim niyetiniz olsun, dileğim dileğiniz olsun. Bütün kolektif hayrına güzel bir fincan olsun. Evet, biraz sıkıntılı yolculuklar var sanki. Bakın gidiyorsunuz koşu koşu bir yerlere yetişmeye çalışıyorsunuz. Evet, bakın gittiğiniz ortamda da gördünüz mü, kalabalığı içine giriyorsunuz. Bakın iki tane kapı çıkmış arkadaşlar. Bir yere gidiyorsunuz, iki evi ziyaret ediyorsunuz. Yan yana yaşayan iki kardeş, iki arkadaş olabilir. Bakın dilek dilediyseniz bu dilek gelip gidiyor arkadaşlar. Hemen hemen olacak gibi. Sanki evet, bakalım fincanınızda neler var arkadaşlar. İki iki konuşan insanlar var. Bakın arkadaşlar, hayatında biri var, çok mutlu diyorsanız bakın ortada görüyor musunuz? Ortada biri var ama konuşmak zorunda, aklında da siz varsınız. Tam onun arkasında. Bakın yattığı yerde sizi düşünen bir insan var. Evet, şu an mutlu, her zamankiden daha iyi hayatını yaşıyor diye düşünüyorsunuz ama hiç öyle değil arkadaşlar. Yattığı yerde bir pişmanlık, keşke yapmasaydım, keşkelerle dolu bir hayat sürdüren bir insanı görüyorum ben burada. Evet, bir konuşma olacak arkadaşlar. Evet, bakın burada dans eden iki insan var. Bakın yan yana dans ediyorlar arkadaşlar. Burada mutluluğunuzu böyle paylaşıyorsunuz arkadaşlar. Her şeyi paylaşmakla biraz şey yapın. Çünkü aklınızda ağzınızdakini alıp başka yere dağıtan insanlar var. Evet, avucunuzu dolu dolu. Bakın avucunuz dolu dolu arkadaşlar bakın. Hep ağzınız dualı sanki. Bakın burada uçan bir leylek var arkadaşlar. Bu sene sizin seneniz olacak sanki, bir uçak yolculuk. Yaz aylarında görüyor musunuz? Konmuş bir uçaktan inen 3 kişi, yani 3 tane insan kavuşma. Yani üçünüz de ayrı ayrı yerlerdeseniz bir kavuşma var burada. Evet, bakın burada bir insan sanki balık yakalamaya gitmiş gibi iki tane kalp yan yana çıkmış. Ama balık yakalamaya giden insan da bakın karşısına öyle biri çıkıyor. 3 rakamı yuvayla alakalı 4 çıkmış. 34 gibi görüyor musunuz? Evet, burada şöyle baktığım zaman bakın tavus kuşu kuyruklarını açmış arkadaşlar. Muradınız olacak, çok güzel gelişmeler size doğru geliyor. Evet, burada bakın 3 rakamı altta 3, 33 gibi sanki güzel gelişmeler var. Evet, bakın burada biri boynunu eğmiş, biri de ona sırt dönmüş. Bakın karşı karşıya iki insan sırt dönmüşsünüz ama kalbiniz tam ortadan yan yana.
Evet arkadaşlar, yani ne olursa olsun diyorsunuz, güzel gelişmeler olacak. Sanki bu aralar bakın umudunuzu kaybetmişsiniz. 7-3 rakam var burada, 7'li 3'lü tarihlerde bir araya gelme durumu var. R harfi, E harfi yan yana çıkmış. Burada da R 7 7 2 tane 7. Sanki bir dilek dileme hakkınız da var sanki arkadaşlar. Bakın burada bir kadın kucağında bebeğini seviyor. Onun karşısındaki de buna bakıyor arkadaşlar. Bakın burada görüyor musunuz sanki? Evet, 9 rakamı var. 9'lu tarihte karşılaşacaksınız. Yan yana geleceksiniz arkadaşlar. 9'u ayın 9'u 19'u olabilir. Evet, burada koşa koşa gelen at var. Atın arkasından koşan iki kişi var arkadaşlar. Siz istekleriniz gerçekleşecek. Bakın burada da at çıkmış. Arka arkaya muradınız olacak. Burada kalp var. Karşılıklı bir aşk yaşayacaksınız. Evet arkadaşlar, burada yolu görüyor musunuz? Yolu sonu göründü derken iki kişi yani yolda duruyor sanki. Evet, zorlukları yaşadınız, sabır gösterdiniz, yoruldunuz, kendinizi yorgun, bitkin hissettiniz ama buradaki insan size desteğe geliyor arkadaşlar. Son anda vazgeçeceğim derken buradaki insan sizi elinizden tutacak gibi. Evet arkadaşlar, büyük bir anahtar var bakın. Büyük bir anahtar çıkmış. İki yerde bir ağaçın dibinde oturan iki kişi var. Karşılıklı konuşuyorlar arkadaşlar. Bunlara biri büyükçe böyle yaşı büyük bir kadın, yanındaki de erkek sanki. Evet, parayla alakalı bir sıkıntınız var. Bu sıkıntının da sanki bunların sayesinde çözecek gibisiniz. Yani iki kişinin desteği olabilir. Aile büyüklerinden biri olabilir. Evet arkadaşlar, bakın burada görüyor musunuz? Burada bir sürü insanlar sıraya duruyor. Bakın siz de gidiyorsunuz. Gittiğiniz ortamda elinizde evrak var. Bakın sıra, o kadar sıra kalabalık ki ama hızlı buradan uzaklaşma durumu. Yani istediğiniz bir iş varsa bunun sonucu vardırarak yani mutlu haberle bakın çıkışınız var. Sanki bayraklı bir ortamda. Evet bakın burada görüyor musunuz? Birini azarlar gibi bakın. Yanında duran bir çocuk, karşıda bir kadın çıkmış, birini azarlar gibi duruyor. Evet burada da aynı arkadaşlar, bakın kaplumbağa var. Kaplumbağanın önünde de at çıkmış. Muradınız olacak. Sanki bir unicorn gibi beyaz bir at görüyorum. Evet bakın burada çeşme var arkadaşlar. Bakın çeşmenin kenarında oturmuş 3 kişi. Burada yenge çıkmış. Yengeç burcundan birini de böyle karşınızda bulabilirsiniz arkadaşlar. Böyle biraz görüyor musunuz? Böyle samimi olduğunuz bir arkadaşınızla oturarak konuşacaksınız. Burada 3 kişi ayaktalar arkadaşlar. 15 rakamı var. Ayın 15'i sanki bir araya geleceksiniz. 3 kişi ayakta buluşuyorsunuz. Bakın 3 arkadaş olabilir. 3 kardeş olabilir. Oturarak bir konuşma durumunuz var. Evet burada sarılıyorsunuz arkadaşlar. Bakın sırayla geliyorsunuz. V harfi var. İsminde, soy isminde aileden biri olabilir. Bakın burada bir bebeği yukarı kaldırmış, seviyor.
Evet, burada oturan bir deve var arkadaşlar. Bir para girişi var. Para beklediğiniz bir para var. Evet, bakın burada tavşanı görüyorum. Tavşan önünde de bir insan var. Sanki bakın kapınızı çalacak gibi görüyor musunuz? Elinde de bir hediye paketle bakın kapınıza geliyor. Tavşan aşkı gösteriyor. Büyük bir aşk varken ortada kopukluk yaşadığınız bir insan kapınızı çalacak. Bakın arkasında da büyükçe bir çiçek var. Buket. Beyaz güvercin var. Barış güverciniyle gelecek arkadaşlar. Evet, siz de böyle reddetmeyeceksiniz. Çünkü siz de çok özlediğiniz bir müzik rotası, yani istikamet değişimi olacak arkadaşlar. Bir yere gidip gelme durumunuz var. Evet, burada dua eden bir sürü insan var. Yani dualara eşlik etmeye çalışıyorsunuz arkadaşlar. Bu aralar zihinsel olarak başınızda ağrı hisseden biri çıkmış burada. Onunla uğraşmak zorunda kalabilirsiniz. Biraz başında ağrı, zihinsel bir hastalığı da olabilir. H harfi var. Bakın E harfi çıkmış. H, E harfinde biriyle bir konuşmanız var arkadaşlar. Bir dediği bir dediğini tutmuyor. Bakın bununla yan yanasınız. Yani elinizden geleni yapıyorsunuz. Bakın mutlu edemediğiniz de biri çıkmış. Bakın sürekli hareketli halde, yani sürekli gezsin, dostsun. Böyle sanki zaman nasıl geçirsin, böyle şeylerle uğraşan biri. Ama oturduğu zaman bakın bacak kısmı çok ince uzun çıkmış. Oturduğu yerde de görüyor musunuz? Bir sıkıntı yaşıyor sanki biraz. Evet, bununla uğraşmak size çok zor geliyor olabilir ama çok güzel zamanlara erişmenize çok az kalmış. Evet arkadaşlar, bakın burada başınıza şapka giymişsiniz bakın. Şu karşınızdakine bakın, karşıda bir çocuğu böyle alnından öpüyorsunuz arkadaşlar. Evet, çocuğu elinde de bir kuş var. Bakın kuşu da şuradaki insana veriyor sanki. Bir hediye paket yapacaksınız arkadaşlar. Sanki öyle sevindiriyorsunuz ki sevincinden böyle havalara uçan bir çocuk var arkadaşlar. Yani çocuklar gibi illa çocuk olmasına gerek yok arkadaşlar. Evet, ince yollar var. Yollar bir kısmında bakın iki yerde topuklu ayakkabı. Burada dinozorunuz var. Bir yükselme durumu çıkmış arkadaşlar. Bakın burada yastığa yatmış bir insan var. Görüyor musunuz? Yatıyor ama yattığı yerde rahat değil. Size yaptıklarını bedelini ödüyor diyebilirim arkadaşlar. İlahi adaletin terazisi şaşmaz. Yaptıkları bedelini ödüyor. Şu an çok yalnız olan bir insan sürekli sizin düşünüyor. Sanki sizin konuşmanız, yani kendinizi ifade edemediğiniz bir durum olmuş arkadaşlar. Yani karşı tarafa karşı kendinizi ifade edememişsiniz arkadaşlar. Karşı tarafta bunu yanlış anlamış olarak gözüküyor. Aniden bir bitişe gitmişsiniz yani. Evet, şu an pişman, pişman mı? Evet pişman. Bakın buradasınız. Bakın yanınıza gelerek size sarılan bir insan kendini affettirecek. Elinde hediye paket, üzerinde kurdale ile geliyor arkadaşlar.
Evet, burada siyah bir araba çıkmış. Ufaktan böyle sportif bir araba. İki koltuklu sanki, iki sandalyeli. Bakın burada siyah bir arabayla gezme dozma durumunuz olacak. Evet, bir tane de beyaz araba var arkadaşlar. Aynı insana ait olabilir. Başka birine ait olabilir. Böyle iki arabayla bir gezme yolculuk var. Evet, burada bir minik bir araba çıkmış arkadaşlar. Böyle tombil gibi. Önünde kaplumbağa var arkadaşlar. Öyle bir kapınıza kadar gelen bir insana bir hoşlanma durumunuz olabilir arkadaşlar. Bir başlangıcı gösteriyor sanki. Evet, burada görüyor musunuz böyle kuzgun kuşu, yani havalanmış, artık yukarıdan bakıyorsunuz. Ufak şeylere kafanızı takmayacaksınız arkadaşlar. Yukarıdan bakmanız var. Evet, burada elinizde çizdiğiniz proje gibi arkadaşlar, bir hayatınıza geçireceğiniz böyle çok istediğiniz bir proje var arkadaşlar. Bunu geçireceksiniz. Bekarsanız belki evlilik, belki statüs değişimi de olabilir arkadaşlar. Böyle bir durum var. Evet, birkaç yerde balıklarınız var. Kısmetiniz bol arkadaşlar bu aralar. Biraz kafamız yorgun, o kadar diyebilirim. Evet, burada dua ediyorsunuz ama duaları karşılığında gelmiyor zannediyorsunuz ama duaları karşılığı sizi bayağı koruyor arkadaşlar. Bakın görüyor musunuz? İki kişi yan yana. Burada üçüncü bir insan var. Kendini gizli arkadaşlar. Bakın burada tavşanınız var. Tavşan önünde bir kadın. Size karşı aşk, sevgi besleyen bir kadın var. Size açılamıyor sanki. Evet, burada iki kişi yan yana bakın. Ellerini tutuşmuş. Kim güçlü? Bakın sanki gücünü şey yapar gibi. Bakın burada kalp şekli çıkmış. T harfi var. Burada yan yanasınız. Evet, büyükçe C harfi görüyorum. G de olabilir arkadaşlar. G'ye de benziyor. V var. Evet, bir yola gittiğiniz yerde bakın karşılaşma var. Kalabalık bir ortam içine giriyorsunuz. Kalabalık toplum var burada arkadaşlar. Çok da mutlu olacağınız bir gelişmeler olacak. Evet, burada görüyor musunuz? Bakın arkadaşlar, bir insan o kadar dans ediyor. Bakın ayağı kolu karşıdaki de eğilmiş. Siz dans ediyorsunuz. Hayatınıza devam etmeye başlamışsınız. Karşı taraf ayağınıza düşerek böyle özür dileyecek arkadaşlar. Acayip, bakın tiz çökmüş bir insanı görüyorum. Mehçup durumda yani. Evet arkadaşlar, burada zeytin ağaçları var. Bir sürü kalabalık ortam arkadaşlar. Sanki böyle ağaçlı bir ormanlık alan gibi de düşünün. Kalabalık bir ortam. Bakın burada yürüyüş esnasında birinden tanışacaksınız bakın. Evet. Burada gemi var. Bakın geminin kaptanı da sizsiniz arkadaşlar. Artık hayatınıza kim karışacak, kim şey izin verecek, kim bana şunu diyecek. Ama bunları silip süpürüyorsunuz. Vereceği karar size ait olacak. Elinizde anahtar almışsınız. 8 rakamı sonsuz işaret. Karşınızdaki insanın gelişi var arkadaşlar. Burada 7 çıkmış. Evet arkadaşlar, 7 elem parmağıma da 7 yazılı sanki. Yetili vakitlerde bakın N harfi var burada. N harfi çıkmış. Bakın N A harfi.
Ondan bakın iki yerde A harfi, bakın atın üzerindesiniz. Bir muradınız olacak. N, A harfinden de alacağınız güzel haberiniz var arkadaşlar. Sizi sevindirecek. Hiç beklemediğiniz anda alacağınız burada hediye paketler çıkmış birkaç tane arkadaşlar. Bakın arka arkaya böyle birkaç tane hediye paketiniz var arkadaşlar. Beğenip yorum yapıp abone olmayı unutmayın. Evet, burada da arkadaşlar dimdik duruyorsunuz. Bakın karşınızda eğilmiş özür dileyen E harfi, M harfi var arkadaşlar. İsim de soy isim de olabilir arkadaşlar. Beğenip yorum yapıp abone olmayı unutmayalım. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun.